Arkadaşlar merhaba. Seat, Skoda ve Volkswagen araçlarda silecekleri servis moduna alabilmek için kontak şöyle açıkken kapatıyorsunuz. Ardından silecek kolunu aşağı doğru indiriyorsunuz. Bakın servis moduna alınmış oldu. Artık şu şekilde kaldırarak arasını temizleyebilirsiniz. Her ikisi de servis modunda. Kapatmak da oldukça basit. Aracı çalıştırıyorsunuz. Çalıştırdıktan sonra da yine silecek kodunu, kolunu şöyle aşağı indirmeniz yeterli. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler.